Trio Cafe ve Kafeterya İskenderun'da görkemli bir şekilde hizmete açıldı. Ziya Gökalp Caddesi Sekiçoğlu İşhanı numara sekizde hizmete açılan Trio Cafe ve Kafeterya'nın açılışına Süper Lig takımlarından Antalyaspor'un başarılı teknik direktörü Samet Aybaba da katıldı. Lezzetin kaliteyle buluştuğu Trio Cafe ve Kafeterya açılış törenine AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, C H P Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Civelek, M H P İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül, İLKSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz ile çok sayıda davetli katıldı.
Gel biraz geri beyler.
İskenderun'un tanınmış esnaflarından Bekir Arpacı ile Murat Pazarbaşı'nın işletmeciliğini yaptığı Trio Cafe ve Kafeterya çok yönlü menüsüyle de İskenderun halkının iştahını kabartacağa benziyor.
Güzellik bu, bütün dünya görsün, bütün Türkiye görsün.
Vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleşen açılışta açılış kurdelası alkışlar eşliğinde kesildi.